Evet, sonunda artık evime geri dönüyorum ya. Bayağıdır yoktum. Acaba şehir ne durumda? Çok merak ediyorum. Babamla Emoş beni özledi mi acaba? Ben Moni'yi çok özledim. Umarım o da beni özlemiştir arkadaşlar. Gidelim bakalım ne yapıyorlar? Çok merak ediyorum. Beni nasıl karşılayacaklar acaba? Bu ev kimin ya? Bu ev daha önce yoktu burada. Aha, burası benim evim işte. Hadi gidelim bakalım. Hop, şuraya hemen bir park edeyim düzgünce. Tamam. Ay umarım beni özlemişlerdir ya. Hey, buranın kilidini kim açtı ya? Hey, neredesiniz? Ponçik. Aa, lan siz kimsiniz be?
Tung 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 tung
Oha kızım.
Be!
tung tung.
Hoş geldin.
Moni, baba, Eymoş, sizin bu durumunuz ne ya? Ne oldu size?
Sahuruz biz artık.
Ne olmuş ya?
Sahurlar ailesi.
Niye sahur oldunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz böyle?
Sahur sahur.
Sahur.
Baba, baba, niye sahura dönüştünüz?
Sahur.
Ne yapıyorsunuz? Rezil olacağız.
Kızım yeni modaymış bunlar ya. Biz de kostümleri aldık giydik.
Ne yeni modası baba ya? Böyle gezilir mi ya? Kostümlerle mi gezeceksiniz siz?
Evet, çok havalı değil mi?
He.
Hayır, saçmalamayın. Çıkartın şunları hadi. Gelin yemek yiyeceğiz. Çıkartın gelin.
Sahurlar, sahurlar dans eder, her gün dans eder.
Ya yapmasanıza, gidin çıkarsanıza. Eymoş ne yapıyorsun sen ya?
Sahurlu yumurta yapıyorum, gel.
Ya hayır. Ya hadi üstünüzü değiştirin, sonra dışarı çıkalım. Hadi hadi hadi. Çok
Hadi böyle çıkalım, böyle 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 yürüyün
Hayır, böyle çıkıyoruz.
Öyle çıkacağız.
yürüyün, böyle dışarı çıkacağız.
saçmalamayın ya. Saçmalamayın, öyle dışarı mı çıkılır? Beni sinir etmeyin. Rezil olacağız ya dışarıda.
Hadi binin
Alakası bile yok.
Hayır hadi.
arabaya.
Ya hayır, arabamdan iner misin Moni? İner misin lütfen?
Yemedik bir arabanı.
Hadi gidin üstünüzü değiştirin. Hadi bekliyorum. Sonra sizi çok güzel bir yemeğe götüreceğim. Hadi.
Hayır,
Hadi Moni, hadi Moni
Hayır,
biz böyle iyiyiz.
sür.
hayır, hayır, fikir reddedildi.
Atla Moni, atla atla.
Ya of ya of. Böyle mi gezeceksiniz? Rezil rüsva olduk el aleme ya.
Ya ne olacak ya?
Ya hayır ya hayır ya, ben rezil oldum.
Sahurlar rezil olmaz, sahurlar rezil olmaz.
Sahurlar rezil eder.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi sizce? Şimdi herkes bize dalga geçecek dışarıda.
Geçsinler, ne olmuş ki, kendilerine baksınlar önce.
Şuna bakın, arabamda üç tane tung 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 sahur kostümü giyen adam var.
Biz bir kahve alalım ya. Bir kahve alalım.
Bana bir kayfe, bana bir kayfe verin.
Aynen aynen, yürü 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 yürü. <laughs>
İnanamıyorum ya. İyi de kimse yokmuş. Neyse, kimse bizimle dalga geçemeyecek. Şu duruma bak arkadaşlar ya.
Tung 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 sahur kahvesi isteyen.
Ben isterim ama normal kahve isterim. Tung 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 sahur kahvesi falan istemem.
Bence, bence sen de sahur yapalım.
Tung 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 tung.
Hayır hayır hayır, ben sahur olmak istemiyorum ya. Herkes benimle dalga geçer.
Yapalım yapalım.
Sahur, sahur,
Hayır hayır, benim bir karizmam var.
Sahur,
Lia,
Hadi hadi
sahur.
sahur,
götürelim sahur.
Hayır hayır
sahur,
Lia.
hayır hayır.
Sahur Lia.
sahur.
Hadi bakın, sizi çok güzel bir yemeğe götüreceğim. Gelin şimdi benimle, gelin.
Nereye götüreceksin kızım?
Gelin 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 gelin.
Nereye?
Hadi gel Moni ya, binsene.
Bindim ya.
Ya inanamıyorum ya. Peki kaç lira versem üstünüzü değiştirirsiniz tahminen?
Sıfır.
bir milyar iki dokuz yüz bin yedi yüz altmış iki milyon dolara.
Abartma. Adam gibi bir şey söyle ya. Böyle gezilmez Moni.
Tamam, bir milyar dolar yeter.
Ya of, bir milyar doları nereden bulacağım da ben sana vereceğim ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Bulamayacağın için istedim zaten. Tung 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 sahur olacağım artık hayatım boyunca.
Haha. Sahurlar sahurluğundan vazgeçmez.
İnin şurada çok güzel pizzacı var.
Pizza, pizza, pizza.
Pizza,
Pizza,
Ay
pizza.
pizza.
ya nasıl koşuyorlar, inanamıyorum ya. Rezil rüsva oldum arkadaşlar, görüyor musunuz ya?
Tank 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 tank.
Tung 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 sahur pizzacı artık. Bakın şapkama. <laughs>
Tamam hadi pizza yap bakalım bize o zaman. Hadi gelin bakalım. Ben oturacağım, pizzamı bekleyeceğim.
Sahur pizzası, sahur pizzası.
Oh, şaka gibi baba.
Ha yaptım, ödeme yaptım.
Bu Baba bu kostüm nereden çıktı? Yani siz nerede ne düşündünüz de tam olarak bunu yapmaya karar verdiniz?
Eymoş sabah bir tane bana reel sattı. Baktım herkes giyiniyor. Ben de dedim ki çabuk koşun kıyafetçiye, biz de alıyoruz.
Allah Allah ya. Bakayım pizzayı nasıl yapmışlar. Bir
Pizza, pizza, sahur pizzası.
güzel. Güzel.
Pizza.
Güzel güzel. Tebrik ederim sizi. Ben hepsini yedim.
Hop bakın ne oldu bana, bakın bana ne oldu.
Ayaklarımla yaptım. Ayaklarımla.
Ayaklarında mı yaptın? Ay, kusacağım şimdi, midem bulandı. Ay, İğrençler, iğrençler arkadaşlar.
Kardeşim.
Efendim.
Bak pizzacı oldum, pizzacı.
Evet, pizzacı sahur oldun. Gerçekten süper. Sen burada mı çalışsan acaba? Gelmesen mi bir daha eve?
Hayır geleceğim, bindim bindim bile bindim bile.
E, nereye gidiyoruz ya bu kıyafetle?
Atlayın, arabaya atlayın. Çok iyi yere götüreceğim sizi, çabuk.
Ha, daha fazla rezil olmak istemiyorum. Bu ne, arabamda bir sürü tung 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 sahur var. Polis, şunları tutuklar mısınız?
Tung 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 tung.
Niye buraya geldik?
Memur bey, burada normal bir insan var, tutuklayın. Sahurlar ele geçirdi her yeri.
Allah Allah. Sahur olmamak suç muymuş? Öyle bir şey mi var?
Oo, bedava kahve içebiliyorum burada, bayılıyorum.
Evet suç, hem de beş yüz T L.
Şuraya gelin bakalım siz bir.
Hadi hadi hapse giriyorsun, hapse.
Aha, şu kıyafetleri giysenize, bir üstünüz başınız değişsin de bari. Belki üstünüz başınız değişir.
Ha, giydim,
Ya.
Ay yine değişmedi ya.
ne oldu?
Yine değişmedi. Hala tung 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 sahursunuz ya. Of. Vallahi şu silahları alacağım şimdi.
Beni buraya kapattılar. Beni buraya kapattılar.
Çıkartın. Kıyafetlerinizi çıkartın çabuk baba. Baba çıkart şu kıyafetini, çıkart.
Hayır. Hayır çıkartmıyorum, sizi de buraya kapatıyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, ne yapacağız böyle, ne yapacağız? Bu kim lan? Hey Eymoş, sen misin bu?
Ha, bana bakma, bana bakma, kör oldum, kel oldum. Saçım yapışmış kostüme.
Ay gel olmuş. Gel olmuş, tung tung sahur
Bakma
<laughs>
kostümünü çıkarmış.
bakma.
Sahur. Sahur silahı aldı.
Çıkarmış baba.
Kim?
Moni şuraya bir gelsene.
Eymoş mu çıkardı?
Şuraya bir girsen bak burada ne varmış.
Gelin.
Gir oraya.
Oha, burada mı?
E, gir oraya gir.
Oo, ne kadar iyi bir yer.
Ah tamam. Heh.
Çeşmede su var. Aha, aa, yardım edin.
<laughs>
Ya Moni ya, ne kadar şapşalsın.
Ne niye açtın baba?
Tung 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 sahur kitlenmez.
Ben gidiyorum bu arada.
Tung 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 tung.
Siz burada kalın, eğlencenize bakın. Ben sizi bırakıp gidiyorum.
Ay biz de geliyoruz.
Hayır geliyoruz.
Biz de geliyoruz. Biz de geliyoruz.
Hayır, hayır, hayır ya, hayır.
Ben götüreceğim.
Ben koşa koşa gidiyorum.
Şoför benim. <laughs> Gel buraya.
Beni bırakır mısınız? Daha fazla sizle takılmak istemiyorum.
İyi, sen bunu istedin o zaman. Tung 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 skuter.
İmdat ya, nereye saklansam, nereye saklansam bilemedim ki, her yerden beni... Ya Moni gider misin peşimden?
Kaçamazsın.
Ne, gel buraya.
Kaçamazsın.
Ben uçağa binip gideceğim.
Artık de sen de bizim gibi sahur olacaksın, tamam mı?
Aha skuter buldum. Yok olmayacağım, ben kaçtım, bay bay.
Ha, lan buraya gel lan.
Olacaksın sahurito bahurito.
Gel buraya, gel buraya.
Sahur falan olmayacağım.
Frenlerimi yakıyorum.
Durun durun. Durun. Ben ona bayıltıcı bir iğne yapacağım şimdi.
Niye?
Bekleyin ve onu sahur yapacağım.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Gel buraya. Buraya gel.
Sahura dönüşmek istemiyorum lütfen.
Buraya gel. Buraya gel.
Lan.
Şimdi sen mahvoldun.
Ya
<laughs>
Gel buraya gel polis.
hayır ya, hayır ya, hayır, ne istiyorsun?
Hop, elektroşok verdim.
Yap iğneyi, yap yap yap
Aa,
Elektroşok.
yap.
durun. Ya Ne yaptın Moni, ne yaptın?
Taşıyın taşıyın şunu taşıyın.
Hadi gidiyoruz.
Of ya, of hadi ya.
Hadi hadi hadi.
Başım dönüyor.
Hadi.
Arabaya atlayın götürüyoruz hadi.
Yürüyün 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 götürüyoruz. Hadi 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 hadi. Sahurlar iş başında.
Lütfen bana o kostümleri giydirmeyin ne olur ya.
Sahurlar iş başında.
Giydireceğiz.
Aa, arkadaşlar galiba ben de sahura dönüşüyorum. Ya size yazıklar olsun ya, yazıklar olsun. Şu tipime bak, ne yaptınız bana?
Sahur Lia, sahur
Sahur Lia,
Sahur Lia.
Lia.
sahur Lia.
Ben daha insan içine falan çıkmam. Bu kostüm çıkarana kadar evden dışarı çıkmayacağım.
Çıkacaksın.
Hayır, odamdan da dışarı çıkmayacağım. Gelmeyin buraya.
Hayır geleceğiz.
Geliyoruz.
Hayır, gelmeyeceğim.
Kardeşim.
Efendim, gelmesene odama. Gelme, yatağın altına gireceğim, bir daha çıkmayacağım.
Bak bak sana ne diyeceğiz, sana ne diyeceğiz.
Ne söyleyeceksen söyleme. Dinlemek istemiyorum.
Bak bak sahurların gittiği mükemmel bir yer varmış. Seni oraya götüreceğiz.
Neresiymiş o mükemmel yer? Cehennemin dibi mi? <laughs> Dibime bak.
Ya Moni bir şey söylesene şuna ya, dinlemiyor beni.
Ya hadi yürü ya, çok iyi bir yer. Yürü bak, yine elektroşok veririm. Takip et beni, artık sen bir sahursun.
Hadi.
Baba hadi bir yere gidiyormuşuz.
Tamam kızım hadi gel bizi takip et. Bizi takip et. Sakın kaçma.
E, nereye kaçacağım zaten? Ama ben arabada kafamı eğerim, daha da dışarı bile bakmam.
Aynen aynen.
Kapat o çeneni.
Hadi yürü be yürü be. Ne kadar çok ağladın.
Kapatın o çenenizi.
Git burnunu sil. Burnundan sümük sesi geliyor.
<laughs>
Yürü git. Sahur olduğum için oldu.
Hadi hadi gidelim.
Nereye geldik ya? Ama aa, üstüm başım değişmiş be sonunda.
Lan.
Sahur partisi burası. Sahur partisi.
Bir dakika.
Nasıl ya?
Üstüne tıklıyorum. Üstüne tıklıyorum, yukarısı artıyor.
Aa, tıklayınca bir şey oluyor.
Tıklayınca bir şey oluyor.
Aa, tralala tralala.
Evet, tıklama artışı.
Tralala tralala'yı nereden buldun? Aha bir dakika.
Arkama bak, arkama.
Aha buradan buldun değil mi? Dur ben de açıyorum. Aa, tung tung sahur geldi.
Evet. Oo.
Aa, Cappuccino Assassino geldi bana.
Aa, tung tung sahur arkamda. Bir dakika, günlük hediyelerimizi de alalım buradan. Hemen alalım. Tamam, çok güzel.
Oha, benimki çok değerliymiş.
Gerçekten mi?
Bak Rare yazıyor arkada, gördün mü?
Evet.
Aa, e, benimki çok ucuz galiba.
En nadir o.
<laughs>
Ama olsun.
Benimkilere bakın asıl. Ne kadar çirkinler.
Rabbit yapabiliyorum. Hemen rabbit yapayım. Aha, yaptım.
Yap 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 yap, rebirth yap.
Yaptım. Ne oldu ki?
Ben de yaptım, ben de yaptım.
Aha basıyorum basıyorum, tamam mı? Aa, bir dakika. Aa, nasıl klik atacağız? Sürekli basacağız mı?
Evet maalesef.
Aa, Robux'la bir şey alınabiliyor mu Moni? Basalım basalım.
Otoklik bedava diyor ama gruba katıl diyor. Anlamadım ki.
Ya ben yumurta açacağım da ne kadar. Aha hadi güzel bir şey. Ya, ya yine bana da sahur geldi ya.
Sahur geldi.
Bir daha açıyorum.
Bin tıklama verdi.
Trallelero trallala geldi. Bir dakika, bir daha açıyorum. O cappuccino assassino.
Yuh.
Ya of
Oha.
Yemin ederim cappuccino assassino.
ya, of ya.
Şimdi en iyisini mi taksam ya? Aa bir şey diyeceğim. Trallelero trallala çok ezikmiş. Çevirme hakkım geldi.
Niye? Aa, cappuccino geldi.
Çeviriyorum.
Hadi hadi hadi. Aa, burayı açabiliriz. Bakın burayı açabiliriz.
İki çevirme hakkım daha geldi. Bir dakika. Hemen çeviriyorum. Hadi güzel bir şey. Şans iksiri güzel. Bir tane daha çeviriyorum. Bakalım bu sefer ne geliyor? Aa, yüz tane elmas geldi. yüz elmas.
Oo, bayağı iyi.
Aa, Bu Bunu açabilmek için iki yüz doksan tane tıklamamız gerekiyor.
Lan burada yeni petler var.
Moni sen ne ara iki yüz doksan tane tıkladın?
Basit ya, onda sıkıntı yok da tek sıkıntı niye bedava tıklama yok otomatik?
Kardeşim.
Ya Robux'la alayım en kötü.
Aha tamam, ben geldim diğer yere.
Bana bak bana.
Neredesin?
Şempanzini banini çıktı.
Oha çok güzel çıkmış. Ya oto tıklama olsa keşke. Şuradan bir tane pet açamıyorum bile.
Bonek ambale bu açtım ben.
Ya hediye geldi. Oto klik oldu bana.
Yes.
Rabbit yapıyorum. Rabbit yapıyorum.
Oley oley.
Rabbit yaptım.
Yap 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 yap.
Ee, kaç rabbitiniz oldu sizin?
Bakayım.
Sana ne?
Ya söylesene, niye söylemiyorsun?
Üç. Üç.
Benim de üç rabbitim var.
Ya of, benim de üç, benim de üçtü, benim de.
Benim de üç rabbitim var. Ah, birazdan bir daha yapacağım ben. Hemen yapacağım. Hiç bekletmeyeceğim bu sefer.
Ben de bekletmiyorum.
Hemen basalım bir daha rabbit'e. dört rabbit'imizi yaptık. Şimdi Robux'ta ne alınabiliyormuş bir bakacağım ben şimdi.
Oo, bir sürü şey var ya.
Ya sürekli ödül müdül aldırıyor bana ama ne ödül aldığımı ben de bilmiyorum.
Evet.
Bu din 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 bu din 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 alıyorsun bence.
Aa, boostlarımız var. Şundan bir tane kullanalım. Bir tane de bundan kullanalım. Tamam, çok güzel. Şimdi üç K tıklama yaparsak burayı da açacağız.
Hoş geldin hediyesini açtınız mı? Kocaman duruyor burada.
Hani nerede?
Hani ya?
Aa, sizde yok mu? Yok artık. <laughs>
Şurada varmış.
Ha, açtım burada.
Şurada varmış. Ben de bir açayım. Hemen açalım bakalım ne çıkacak bunun içinden. Aa, niye açamıyorum ya? Hadi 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 açtım. Aha ne geldi? Anlamadım ki.
Ne geldi?
Anlamadım ya. Garip bir şey geldi ama neyse. Benim bin klikim oldu. Bin tane.
Rebirth'le rebirth'le.
Yuh.
Evet, rebirth yapayım hemen. Hemen rebirth yapayım. Tamam, hemen rebirth yaptım. Acaba yumurta açabiliyor muyum? Aa, ya neden ya? Neden açamıyorum? Bunu açmak için bana ne lazım?
Çünkü rebirth yaptın. Rebirth yaptın.
Ya öf ya öf, tamam. Ah, klik aldım.
üç yüz elli klikle bir açabiliyorsun.
üç yüz elli klikle mi?
Çocuklar release yazın. Koda release yazın çabuk.
Nerede? Nasıl yazılıyordu?
Selase.
Yazıyorum. R L A S. Yazdım. Aha ne geldi ki?
Ne verdi?
Bilmiyorum, bir şeyler veriyor sanırım.
Açıyorum, ne çıktı? Boneca Ambalabu çıktı.
<laughs>
Bir tane daha açıyorum. Yine Boneca Ambalabu çıktı. Hep Boneca Ambalabu çıkıyor ya.
Ben diğer yeri açacağım. Yumurta açmayacağım. üç K'lık yeri açacağım.
Üç tane, üç tane Boneca Ambalabum var ya. İnanamıyorum. Peşime bakın.
<laughs>
Rabbit yaptım.
Lastik gibi geziyorlar.
Benim de var.
Rabbit yaptım. Şimdi daha hızlı kasılacağım. üç K yapıp bu tarafa geçeceğim.
Aa, şeker dünyasına gittim ben.
Ben de.
Ben de geleceğim. Baba sen kaç K yaptın?
Oha! Oha!
Ben daha beş yüz tıklama kızım.
Bonus.
Ben de yapıyorum şimdi.
Bonus var Lia, bonus.
Aa, bu arada iksirleri almayı ve bu onları kullanmayı unutmayın. Bak ben de double click şeyi aldım, kullanıyorum şu an.
Ben de
Oo, nereden
İyi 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 yaptın.
kullanıyorum.
kullanıyorsun?
Boostlar var ya sağda, oradan kullanayım. Ben geleceğim şimdi oraya, çok az kaldı.
Tamam, kullanıyorum.
Oo baba var ya, ben kırk dokuz Robux'a beş bin tıklama alıyorum. Beklemedim.
Oha oha.
Aldım, dokuz Robux'a aldım galiba. Aha açıyorum ben burayı. Açıyorum.
dokuz Robux çok ucuz.
Evet hadi aç ya, açsana. Evet açtım, geldim. Ne yapıyorsun burada Eymoş?
Buraya gel. Burada bir buçuk çarpı katlama veriyor sana, tıklama veriyor.
Aa gerçekten mi? Ne kadar güzel. Aa hediye geldi.
Evet.
Hemen onu da alalım. Aha Spin geldi. üç tane çeviriyorum. üç tane çeviriyorum. Bakalım ne çıkacak.
Çevir çevir çevir.
Hadi güzel bir şey. üç yüz elmas geldi. Bir tane daha çeviriyorum.
Oo güzel bu arada.
Rabbit, rabbit.
Bir K klik geldi. Bir tane daha çeviriyorum. Bir K klik daha geldi ya. Öf ya. Rebirth mi yapsam?
Ee, bence yap.
Burada geliştirmeler varmış.
Ben rabbit yapıyorum sadece. Rabbit, rabbit.
Aa, bunlara hemen klik vereyim. Bunlara çok vereyim. Fast, hızlı olalım, tamam mı? üç de buna vereyim. Tamam, güzel oldu. Güzel. Daha da veremiyorum ya. Neyse böyle iyi. Şimdi hızlı geçin. Bakın burada geliştirme yapabilirsiniz.
Ben yaptım.
Çok iyi geliyor.
Yapıyorum.
Çok iyi geliyor. Çok iyi şu an. Çok iyi klik geliyor. Kendimiz tıklayınca da çok iyi oluyor bu arada. Arkadaşlar kendiniz de yandan yandan tıklayın.
Oo fazla veriyor bir de.
beş rebitim var. Sizin kaç rebitiniz var?
Bakayım.
Benim e, bir dakika galiba.
Benim yedi.
Aa, benim kaç?
yedi mi?
Nereden bakacağım?
Yukarıda yazıyor ya Monik klikin yanında, görmüyor musun?
Ha, yedi yedi yediymiş yediymiş.
Ya ne ara yaptınız ya? Ne ara? Ben de buradan çıktınca yapacağım.
Benim de yediymiş.
Baba sen de mi yedi yaptın?
Benim de yedi.
Ben niye bu kadar ezik kaldım ya?
Evet benimkisi de yedi. Hatta şimdi sekiz olacak.
Ya ne yapsam ya?
Yuh.
Nasıl geçsem ki bunları?
Pet açalım bence.
Robux mu yatırsam? Aa, pet açayım, evet doğru dedin. Hemen açıyorum bakalım ne çıkıyor.
Üç buçuk K klik diyor ya.
Bombomini Guzini geldi. Şimdi tekrar
Yok artık.
Gozini mi?
Bombomini Guzini geldi. Bir daha açıyorum. Aa, bu yine ya. Üç tane Bombomini Guzini gelir mi ya? Of ya. Of ya.
<laughs> Ben de açacağım.
Ama şimdi çok hızlı kasılıyor.
O Bombobini Guzuni.
Evet, Bombomini Guzini'm var. Üç tane.
Bana da Gozini çıktı.
Hediyeleri alıp sakın basmayı unutmayın ha, tamam mı?
E, alıyorum.
Basıyorum ben.
Benim üç tane... Aa, click potion'ım bitmiş. Ne yapayım ki? Yapacak bir şeyim yok.
Bir tane daha çıkar hemen, merak etme sen.
beş dakika sonra bedava pet gelecek.
Vallahi mı?
Evet bak sağdaki kitaba tıkla.
Aa evet. Bu ne? Trulimero, Trulisina ne ya?
Turlimero Turlicina.
<laughs> Ya sen ne kadar komik söylüyorsun ya.
Öyle çünkü.
Aha, Clix Potion'um geldi. Hemen ondan bir tane içeyim. Şimdi daha hızlı o. Şimdi daha iyi geliyor. Daha iyi geliyor.
Oo bana da geliyor.
Ben de ondan içtim. Ben de ondan içtim.
Ben şimdi on beş k alıp gidiyorum ha, haberiniz olsun.
Ya ben de olayım.
Ben de gideceğim. Birazdan da pet gelecek.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Orayı açalım ama yine burada kasalım. Çünkü burada bir buçuk kat daha fazla veriyor.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Gittim bile. Alıyorum burayı. Açtım. Oley, burası ilk ben açtım.
Bizi sattı.
İlk ben açtım, ilk ben açtım. O, bir dakika.
Ya.
Buradakiler çok istiyor ya. Çok istiyor. Çok klik lazım.
Kaç lazım?
on iki bin klik lazım. on iki bin bir tane yumurta.
Yok artık.
Ne?
Yok artık.
Abart ya, abart ya, abart yani.
İnanmıyorum.
Yuh ya, ben burada bir rebirth yapayım da daha fazla kasılayım. Ben galiba bu paketi satın alacağım kırk dokuz Robux'a. Evet, basıyorum arkadaşlar. Basıyorum ve bastım.
Ne alıyorsun ya?
Hadi. Nerede ya? Nerede? Alamadım mı? Aa, aldım galiba. Daha fazla mı veriyor?
Ne aldın ki ya kardeşim, ne aldın?
Klik alacaktım da alamadım. Aa, beş tane çevirmem geldi.
<laughs>
Hemen çeviriyorum. Bakalım ne gelecek.
Bize de geldi.
beş tane. Hadi çevirin. Bir K klik geldi. Bir daha çeviriyorum.
Elim acıdı tıklamaktan ya. Elim acıdı.
Ya hep bir K klik geliyor ya. Güzel bir şey gelmiyor ki. Aha, potion Geldi. Güzel şans iksiri galiba o ya da klik iksiri, bilemedim.
Güzel.
Şimdi yüz tane gem geldi. Güzel elmaslarımız geldi. Ve yüz tane de elmas geldi. Bir dakika, bu elmaslarla ne yapabiliyorduk?
Burada şey yapıyorsun, geliştirme.
Kendini geliştiriyorsun.
Hemen geliştireyim şuradan kendimi. More click mi olacak? More gems, more click alayım bir tane. O bir tane de buna vereyim. Tamam tamam, güzel güzel. Kaç level oldu? dört level. Güzel tıklıyorum ben şimdi. Baya o burada var ya.
Ne, tıklaman dört mü oldu?
Burada elli beş elli beş tıklıyorum ben. Siz kaç kaç tıklıyorsunuz?
elli beş elli beş.
Bakayım.
Vay, sen benimle nasıl aynı tıklıyorsun
elli dokuz.
Ya bana sürekli spin geliyor çocuklar.
ya?
Ne yapacağım ben bununla?
Çevir baba. Çevir çevir.
on kere çevirdim sürekli geliyor ya.
Aa ne güzel işte, daha ne istiyorsun be?
Of ya, parmaklarım acıdı çevirmekten.
Rabbit yaptım, rabbit yaptım. yedi rabbit'im oldu.
Tam dudan dan din din dun dun çıktı bana.
Ya nasıl çıktı ya? Bana hiç çıkmıyor.
Bence buradaki eggleri aç. Bence buradaki bombardiyo krokodili çıkarmaya çalış.
Bombardino Krokodilo çıktı.
Ya bombardiro krokodilo mu çıktı?
Yuh.
Nasıl çıktı ya? Ben de çevireceğim şimdi.
En iyisi ya.
Evet. Nerede? Aha da yanımda Legendary.
Oo, bu dört yüz Robux mu? Çok pahalı. Aha, bedava pet geldi.
O ne verdi? Trulimero Trulicina.
Verdi mi acaba gerçekten? Hemen bakayım. Aa, hani vermedi, yalancılar.
Verdi verdi. Bak envanterinden takman lazım onu.
Aa tamam tamam, bir dakika. Aa, evet evet, çok iyi çok iyi.
Ben bir şey diyeyim, en sevdiğim bu bu arada. En sevdiğim bu. Trulimero Trulicina.
Niye bunu çok seviyorsun ki? Ben şimdi şuradan iki tane gidip çevireceğim. Bakalım ne verecek. Hadi güzel bir şey versin. Ne olur ya. Hadi. Aa, damladı. Din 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 duman dini çıktı.
Din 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 dun dun dun.
Aa, Bombardiro krokodilo.
Oo.
Ben sürekli tıklıyorum, tıklıyorum.
Bana var ya bir tıklamada yetmiş veriyor şu an. Size kaç veriyor?
Ne? yetmiş yedi.
Bana da yetmiş veriyor.
Ya Emo sen neyi fazla yaptın ya? Ben neyi eksik yapıyorum?
Peti alın, peti alın, peti alın.
Bende iki tane bombardiro var.
Oo, çoktan aldık. Ben gidiyorum ya. Bu tarafta deneyeceğim bir de. Ya burada kırk yedi kırk yedi veriyor ya. Orada daha çok veriyordu.
Evet, buraya gelin bence de.
Burası boş ya, boş burası.
Moni ama şuradan pet açacağım ben. on iki bin kliklik. Görürsün şimdi, çok merak ediyorum onu. on iki bin yapacağım, oradan açacağım onu.
Of ya, Rabbit mi yapsam, pet mi açsam?
Pet açacağım. Pet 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 daha önemli değil mi baba?
Evet kızım, pet daha
O epic çıkardım.
Ne?
önemli.
Ne çıkarttın? Adı ne?
Epic pet çıkardım.
Bakayım.
Yedi buçuk veriyor.
Bakayım adın. Oo, bu ne? Bu ne?
Ne?
Hangisi bu?
Glorbo Frutto Drillo.
Aa, ben de çıkartacağım ya.
He.
Ben de ben de çok az kaldı. Bekleyin şimdi. Ben şimdi on iki binlik pet açıyorum. Bakalım ne çıkıyor. Hadi. Aa, Trullemelo Trullicino çıktı yine bana.
He.
Aa, yine iyi iyi yine iyi kasılıyorum şu an. Bayağı iyi. Bakalım oraya gidince ne kadar verecek bana. Bakayım. Hadi kaç? yetmiş sekiz veriyor Emoş. Geçtim seni.
Ne?
Ben de seksen nokta beş.
Ya nasıl ya?
<laughs>
Nasıl beni geçiyorsun sürekli? Rebirth yaptın değil mi?
Evet, Rebirth'ın dokuz, senin yedi.
Evet ya, ben de rebirth yapacağım. Aha da yaptım, görürsün şimdi. yedi oldu, sekiz oldu, sekiz rebirth'im var.
Ee, yetişemez ki bana. En çok Moni yapmış. on tane yapmış.
Bu ne, on tane rebirth'im mi var?
<laughs> Evet, çünkü çarktan çıktı.
Ya inanamıyorum ya. Ben de çok çevireceğim. dokuz Robux mu? Kaç? dokuz Robux. Bir tane çevireyim. Belki güzel bir şey çıkar. Çeviriyorum. Hadi ya, bana da rebirth mebit bir şeyler çıksın. Klik çıkıyor bana. Sürekli klik çıkıyor bir K.
E bana da.
Of ne kadar şanssızım ya.
Ben de çeviriyorum.
Şey diyeceğim.
beş tane aldım kırk Robux'a.
Nereden aldın?
Klik işte çevirme yerinden.
Ben de alıyorum. Ben de alıyorum. Bekle şimdi. beş tane döndürme satın aldım.
Aa, Rabbit çıkardım. Rabbit çıkardım.
Yemin et. Ben de alacağım.
Vallahi on bir oldum.
Şimdi çeviriyorum hemen. Hadi güzel bir şey ya. Hadi güzel bir şey. Ne kadar şanslı. Ya yine potion çıktı ya. Yine çeviriyorum.
Ne yapacaksan bunu?
Bekle. Ya yüzgem çıktı. Neyse o da iyidir.
Oo, bir K oldu. bir K. Oo var ya otuz K tıklamam var.
Yine bir K klik. Ya of ya, izleyenler like atarsa belki güzel bir şey çıkar Moni.
Ne? Hadi hadi like atın.
Evet, like atın. Like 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 like.
Üç tane daha şeyim çıktı. Hadi like atsınlar lütfen ya. Bakalım. Hadi. Bak bir tane daha çeviriyorum. Yüzgem çıktı. Son, son şansım bu. Son şansım.
Ben buradan gidiyorum.
Ya of ya, hiçbir şey çıkmadı. Ne kadar şanslısın. Ben de rebirth mi yapsam acaba? Rebirth yaptım yine. sekiz rebirth'im var. Ve görürsünüz şimdi ben şeylerimi de içeceğim şunlardan. Baba ben yüz on yüz on klik atıyorum. O haberin olsun, sakın Eymoş'a söyleme.
Ben yetmiş altı vuruyorum kızım, sen nasıl yüz vuruyorsun?
Merhabalar, kaç klik atıyorsunuz?
seksen altıya düşürdü ya beni.
Niye?
Ne bileyim, az önce daha çok atıyordum da bilemedim ki. Bir dakika.
Aa, ben doksan iki atıyorum.
on rebirth'im var artık. on rebirth. Şimdi deli gibi kasılacağım ve diğer yere gideceğim. otuz beş K yapmam lazım.
Oyun bitiyor burada.
Tamam, otuz beş K yapıp geliyorum hemen.
Tamam gel.
Ben de.
Ben dayanamıyorum. Bir tane daha pet açacağım.
Ne açacaksın? Hangisinden? Bundan mı açıyorsun?
Şundan on iki binlikten açacağım. Ya yine mi bu kedi ya? Hep bu kedi çıkıyor bana.
<laughs> O kedi ezik kedi.
üç tane nasıl ezikse. Bakayım, ezik falan değil ki. altı nokta beş ezik değil.
Yuh, burada çok iyi şeyler var yalnız. Lirili larila var ve en değerlisi oyundaki o.
Ve doksan dört klik atıyorum ben. Moni sen kaç klik atıyorsun?
Oo, ben oyunu bitirdim bile ya. Kaç atıyorum biliyor musun? seksen altı.
E ben doksan dört buçuk atıyorum. Baba sen kaç?
Ben de doksan iki.
Sen kaç?
Arada yüz beş atıyorum, arada seksen atıyorum.
Bende üç tane o kediden var diyor. Bakın şu kediden var diyor, öyle atıyorum ben.
En iyisi onlar mı ki ya?
Bilmiyorum ki, otuz beş bin yapıp şimdi Volcano'ya gidiyorum ben.
Aç bakalım, ben açtım orayı, hiçbir şey yok ama. Çıktı çıktı.
Ne çıktı? Ne çıktı bakayım?
Trippi troppi. Troppa trippa.
Aa, bunu nereden buldun? Şu adamı nereden buldun sen?
Hangi adam?
Şu arkandaki adam.
Ha, Bobrito Bandito mu? En sonda, en sonda.
Bobrito Bandito kaç kliki açtın onu?
Yürü yürü gel gel.
Bak kaç klik biliyor musun? yirmi yedi bin beş yüz.
Eymoş sen benim kartlarımdan mı çektirdin?
yirmi yedi bin beş yüz mü?
Çabuk söyle.
Ya çok pahalı.
Hayır. Öyle bir şey yapmadım.
Ben nasıl açacağım onu? Bu nereye gittin?
Gel açsana burayı Volkano'yu.
Açacağım da açacağım, geliyorum.
Oha! Liri Lila Legendary çıkardım.
Gerçekten mi?
Ya.
Kaç şey?
Yemin ederim.
Kaç tıklama?
on beş veriyor.
Ne? on beş mi veriyor? Nasıl geçtin lan buradan? Aa, tamam, ayaklarım yandı.
Bu ne?
Kaça açılıyor?
Boss mu bu?
Kaça? yirmi yediye mi? Oo, Moni senin kaç tane kliğin vardı da bu kadar? Bu ne?
Bu boss ama anlamadım.
Boss.
Biz var ya bunu kesemeyiz. Büyük bir ihtimal tıklayıp bunu kesmeye çalışacağız.
Ben keserim.
Evet, ona, ona işe yarıyor.
Tıklayın bak.
Bir dakika bekle bekle.
Bak oradaki yere tıklayın.
Şimdi değil şimdi değil, biraz bekleyin. Şunu açabiliyor muyum hemen bakayım. Çok az kaldı, açacağım şimdi. Aa, açıyorum. Hadi güzel bir şey hadi. Trulicina tropici. Ne bu ya? Bu ne ya? Acaba ne?
Trulimero Trullicina.
Ya a- of ya, iğrenç. altı nokta beş veriyor. İnanamıyorum.
<laughs>
Lia gel tıkla, Lia gel tıkla. Bak hep beraber tıklıyoruz.
Boss'a tıklayın boss'a.
Tamam tıklıyorum tıklıyorum. Bu ne yapıyor be?
Tıklayın. Yarı canı gitti. Hadi bak o yukarıdaki simgeyi tıklayacaksınız.
Kesiyoruz.
Tamam tıklıyorum buna. Buna tıklıyorum. Aa, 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 bu çok zor.
Hadi lan boss hadi.
Hadi. Hadi çok az canı kaldı.
Çok zor.
yüz kırk beş bin canı kaldı. Yapabiliriz.
Hadi bakalım boss bozuntusu.
Hayır. Seninkinde farklı. Benimkinde de farklı. Hepimizinkinde farklı.
Aa, ben yendim.
Ne?
Ben yenemem ki bunu. Çok tıklamam gerekiyor.
Oha.
Evet biraz yenemezsin.
Ne bu nasıl bu kadar hemen yendiniz?
Anlamadım ki.
Ben iki saattir tıklıyorum. Hiç canı gitmedi bile. Yarıya bile inmedi.
E zaten hiçbir şey vermiyor çocuklar.
Ha, hiçbir şey vermedi.
Yalan.
Ne verdi? Ne verdi?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Vallahi hiçbir şey.
Ya bu ne kadar çirkin bir yaratık ya.
Bir klik bile vermedi.
Bir evet bir tane bile vermedi.
Ben bunu keseceğim. Ben bunu keseceğim. Çok merak ettim. Hiçbir şey mi vermiyor?
Hiçbir şey.
Çok az canı kaldı. Yapabilirim baba, ben kesiyorum.
Ben de vuruyorum şimdi kızım. Hop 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 hop.
Aa, kestim kestim.
Ne verdi ne verdi?
Ama hiçbir şey vermedi gerçekten.
Hiçbir şey. <laughs> Dedim sana dedim.
Nasıl ya? Ya inanamıyorum.
<laughs>
Boşuna mı savaştım ben onunla?
Yani birazcık öyle olmuş olabilir.
Ya buraya bile geldiğimde yüz on bir klik alıyorum. Ne kadar ezik büzüğüm ya. Yine kimseye geçemedim.
Ben şu anda var ya yüz elli yüz elli alıyorum, haberin olsun.
Ben gidip bir tane daha pet açacağım.
yüz otuz.
Eğer bak bu pette de kötü bir şey çıkarsa ben eve gidiyorum.
Tamam hadi bakalım.
Git, ben çok güçlüyüm.
Of ya, burada pet açılıyor mu acaba?
<laughs>
Bir bakayım şuraya. Kaç Robux'tu bu?
Orada yirmi yedi bin.
yirmi yedi bin. Tamam, bir tane açıyorum. Hadi bakalım ne çıkıyor? Aa, Burrito Banditino çıktı.
Ne la? En kötüsü.
En kötüsü.
<laughs>
Ya dokuz nokta beş veriyormuş ya.
<laughs>
Lanet olsun ya. Hiç güzel şeyler çıkmadı bana.
En kötüsü çıkmış.
Tung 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 sahur bile bunlardan daha iyidir.
Bak bende Legendary var.
Yok değil.
Sana bunu verebiliyor muyum?
Verme istemiyorum. Ben eve gidiyorum. Baba hadi eve gidelim.
Ben de gidiyorum.
Tamam geliyorum kızım, geliyorum.
Ben de geliyorum, ben de.
Hadi gelin ya, gelin.
Bugünlük bu kadar tung tung sahur yeter zaten.
Sizin yüzünüzden oldu. Ben ne güzel evimde o kadar yol gelip yatacaktım.
Hadi be, hadi be.
Hep sizin yüzünüzden. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı?
Like atın.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye
Bay bay.
Bye bye.
bye.